Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekirdağ Saray'daki ızgaralı sistem ahırımızı bitirdik. Teslim edeceğiz inşallah. Çok az bir işimiz kaldı. Şu kenar perdelerimiz kaldı. Alın kapatmalar kaldı. İçerisi ve padokları bitti. Burası diğerlerinden farklı olarak e, gezinti alanı olan bir işletme. Yani e, sadece ızgaralı sistemden oluşmuyor. Ayrıca gezinti alanları var. Padoklar burada dokuz metre. dokuz metreye altı metre e, yaptık. Burada başka bir faaliyet konusu var. Kurban hayvancılığı yapılacak. E, işletme içerisinde kurulacak bir pratik mezbaha ile e, kurban hayvancılığı yapacak işletme sahibi. İstanbul'a yakınlığı sebebiyle böyle bir cazip bir fırsatı var. Ahırın her iki tarafında on metrelik gezinti alanları var. Şimdi gezinti alanına da çıkıp size göstereceğim. Yine bildiğimiz ızgaralı sistem modelimizi burada da hayata geçirmiş olduk. Videoları izleyen arkadaşlar özellikle bu kenarları merak ediyorlar. Bu kenarlar kapanacak arkadaşlar. Bir miktar perde kalacak. O perde marifetiyle de havalandırma sağlanmış olacak. Yine suluklarımızı böyle bu defa perde duvara monte ettik. Çünkü buranın gezinti alanı olduğu için böyle bir avantajımız var. Bu avantajı kullanmış olduk. İşte gezinti alanımız. Gezinti alanının da padokları imalatı bittikten sonra yine size video çeker atarım. Gezinti alanından gübreler bu sıyırıcı kanalına düşecek. Buradan da temizlenip gübre çukuruna gidecek. Burada yine her zamanki gibi tatlı bir meylimiz var. Ee, dokuz metre mesafede seksen santim doksan santim civarında bir meylimiz var. Bu meyille gübreler kendi hareketiyle, hayvanların yürüyüş hareketleriyle birlikte bu e, gezinti alanının altında bulunan sıyırıcı kanalına düşecek. İsterseniz kepçeyle temizleyebilirsiniz. İsterseniz e, bir tane sıyırıcı kurup onunla da temizleyebilirsiniz. E, şu tarafa da, isterseniz bu tarafa da bir gezinti alanı yapmak suretiyle orada da serbest hayvancılık yapabilirsiniz. Padokların yönünü bu tarafa vererek gübreyi bu tarafa alabilirsiniz. Bu prefabrik yapı, kolon aralıkları dokuz metre. E, yaptığımız binaları genelde hep yüksek yapıyoruz. Bize soruyorlar yani neden yüksek yapıyorsun diye. E, havalandırma avantajını kullanmak istiyoruz. Yüksek binalarda amonyak gazı birikmesi olmuyor. Daha avantajlı oluyor arkadaşlar. Yine diğer sistemlerde gördüğünüz gibi ızgaralı modelimiz ve padoklarımız bu şekilde imal edilmiş durumda. Burada farklı olan tek şey e, padokların dokuz metreye altı metre şeklinde tasarlanmış olması. E, peki bunu neden yaptık? İşte prefabrik kolonlarla uyumlu halde çalışsın diye yaptık. Prefabrik kolon aralıkları dokuz metre olduğu için. Yine üç metre ve katlarıyla çalışmış olduk. E, normalde bu e, kurban hayvancılığı yapmayan bir işletme olmuş olsaydı yine altıya altı yapmaya devam ederdik. Kurban hayvancılığında biliyorsunuz hayvanlar öyle fazla yoğun bir kesif yemle beslenmiyorlar. Sadece e, yaşama payını veriyoruz. E, son iki ay, son üç ay kala hayvanlara yem anlamında yüklenmeye başladığımız için böyle bir uygulamayı daha uygun gördük. Yine kaçış kapılarımız, yemlik kilitlerimiz, her şeyimiz mevcut. Birebir diğer projelerimizde gördüğünüz imalatların aynısı burada da e, yapılmış durumda. Gezinti alanını yapacağız. İşte yoğun kış şartları ve yağış, yağmur, rüzgar sebebiyle e, inşaatımıza böyle bir iki ay ara vermiştik. Bu malzemeler de dışarıdaki padokların malzemeleri. Hemen padokları yapacağız. E, akabinde hızlı bir şekilde kurban hayvancılığı için hayvanlar gelecek. Çatıda yine fenerimiz var, görüyorsunuz. Prefabrik bina olmasına rağmen fener olmazsa olmazımız, feneri muhakkak suretle yapıyoruz. Temiz, kaliteli bir işçilik e, söz konusu. Duvarlar e, perde, hem hayvanların güvenliği açısından hem de bizim bu çelik konstrüksiyon malzemeleri daha kolay montaj yapabildiğimiz için e, perde betonu tercih ediyoruz. Burada aşı yolları nerede diye soracak arkadaşlar şimdi. E, burada önemli bir detay var. Bu arada şu tahtalarımızı ve üzerine kullandığımız sacları yine göstereyim. Arka tarafta hayvanlar yemliğe dışkılamasın diye bıraktığımız uzantıları göstereyim. Burada aşı yolu yok. Aşı yolu dışarıda. Eşref abi her zaman aşı yolunu içeride yapıyordun. Şimdi neden dışarıda yaptın diye soran arkadaşlar olacak. Kurban hayvancılığı biliyorsunuz farklı bir organizasyon. E, yedi kişi bir danaya giriyor. Yani yedi farklı aile gelecek, bir tane hayvan alacaklar. Bu hayvanı beğenmek için yedi kişi gelecekler. Her bir gelen kurban hissedarı da yanına bir kişiyi alıp gelirse bir dana için on dört tane misafir demek. Ben onların hepsini bu çiftlikte ağırlayamam. Bu yem yolundan da onları gidip götür, git gel yapamam. Dolayısıyla gezinti alanının en sonuna e, koydum aşı yollarını ki diyelim ki bir müşteri geldi. Adama soracağız, ne istiyorsun kardeşim? Ben dört yüz kiloluk bir hayvan almak istiyorum veya beş yüz kiloluk bir hayvan almak istiyorum dediğinde bu ağırlıktaki hayvanlar hangi grupta? Diyelim ki burada işte beşinci grupta. beşinci gruptaki hayvanları gezinti alanının kapısını açarak gezinti alanına çıkarıyorum. Adamlar sadece gezinti alanına çıkmış, kendileriyle ilgili olan hayvan grubuna bakmış oluyorlar. Hem diğer hayvanları görmemiş oluyorlar, hem de e, işletmenin biyogüvenliğini bir nebze olsun kontrol altına almış oluyoruz. Hayvanların tamamını rahatsız etmemiş oluyoruz. Dışarıya çıkan grupta Burası dokuz metre olduğu için on beş ila yirmi hayvan olacak her bir grupta. yirmi tane çıkan hayvanın içerisinden de herhalde bir tanesini beğenir diye düşünüyoruz. Onu da aşı yoluna sokmak suretiyle önünde de kantar istasyonumuz var. E, kantar istasyonunda tartımları yapacak. Adam satın almak istediği hayvanı birebir olarak görecek, kontrol edecek, muayene edecek, hayvanına dokunacak, tartacak, canlı ağırlığını bilecek, pazarlığını yapacak. E, satın aldığı hayvanın kulak küpe numarasını ve padok numarasını yazarak e, gidecek. Kurban günü de gelecek, burada kesimini yapacak. Efendim, daha profesyonel bir yaklaşımla e, böyle bir hizmet vermiş olacağız. Yani burada aşı yollarını neden içeriye almadık da aşı yollarını dışarıya koyduk sorusunun cevabı bu arkadaşlar. Bu yan taraf perdeleri de e, kapatmaları da şimdiye kadar yapmış olmamız gerekiyordu. Neden yapamadık? E, Tekirdağ Saray ilçesinin bu bölgesi rüzgarlı bir bölge. Yani bize bu işleri yapma fırsatı vermiyor rüzgar. Güçlü bir rüzgar var burada. E, bu sebeple hem kenar duvarlar beton ve üzeri e, kapanacak saç e, panelle, profille ve saç panelle kapanacak. Bunlar kapandıktan sonra da yine size bir video çekerim. Hayvanlar içeriye girdikten sonra da bir video çekerim. Gezinti alanının imalatı bittikten sonra da bir video çekerek size işletmenin son haliyle ilgili görüntüleri e, aktarırım arkadaşlar. Yani burası diğer ızgaralı sistem besi ahırlarımızdan farklı olarak e, padoklar dokuza altı, diğerlerinde altıya altı idi. E, ve burada aşı yollarını dışarıda yapmak suretiyle satın almaya, hayvan satın almaya gelen insanların tamamının ahıra girmesini engellemiş olduk. Yani buradaki amacımız biyogüvenlik, hayvanların sağlığı, rahatsız olmaması. Az önce de söylediğim gibi yedi kişi bir danaya giriyor. Diyelim ki büyük bir dana aldılar. yedi kişi yanında birer kişiyle gelirse on dört kişi bir danaya bakmaya gelmiş olacak ki biz bu işi e, içeride yönetemeyiz. Dolayısıyla dışarıya almak istedik. Bir de yem yolundan alıcılar böyle yem yolundan yürüdüğü zaman yem yolu yüksek biliyorsunuz. Aşağıdaki hayvanları böyle küçük küçük görüyorlar. Hayvanlar gözlerine küçük görünüyor. Ama hayvanlar dışarıda gezinti alanında olurlarsa, e, alıcılar hayvanlarına gezinti alanında bakarlarsa e, gerçek boyutlarını görmüş olurlar. Hayvanlarına dokunurlar. Aşı yolundayken hayvanlarına istediği gibi muayene yapar ya da yaptırabilirler. Bir veteriner hekimle gelmişlerse sağlık muayenesi yaptırabilirler. Aşı yolunun sonundaki kontrol e, istasyonunda, tartım istasyonunda hayvanını tartar. Nasıl bir anlaşmayla anlaşmışsa Parasını öder, kaporasını verir, kontrollerini yapar, kulak numarasını alır ve gider diye düşündük. Yani bunu tümüyle kurban hayvancılığına özel bir dizayn ile e, dizayn etmiş olduk. Peki yani böyle bir dizayn yaptın ama başka amaçla kullanılamaz mı? Kullanılabilir tabii ki. Yani normal bir besi faaliyeti de çok rahatlıkla burada yürütülebilir. Burada hayvan başı alan normal ızgaralı sistemlerde üç buçuk metrekare iken burada e, tam iki katı, yani e, yedi metrekare, e, sekiz metrekareye yakın hayvan başı bir alan oluştuğu için kirlilik skorlaması da diğer e, ızgaralı sistem ahırlara göre biraz daha düşük olacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, hepinize bereketli günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ee, çiftlik ekipmanları, çiftlik imalatı, çiftlik inşaatı ile alakalı merak ettiğiniz soruları cevaplamak üzere sıfır iki yüz on iki yedi yüz dokuz kırk altı on numaralı santralimizi ararsanız görevli inşaat mühendisi arkadaşlarımız size maliyetler ve çiftlik ekipmanları ile alakalı bilgileri aktarırlar. Proje hizmetleri de veriyoruz. Yani tamamen imalatını biz yapmak zorunda değiliz. Size en uygun, en ekonomik, en kolay ve en doğru projeleri çizebilmek için bir tane mimar, iki tane inşaat mühendisi, bir tane ziraat mühendisi profesör, iki tane zooteknist ekibimizde mevcut. Arkadaşlar bunlar işletmemizin sabit çalışanları. Size hizmet etmek için telefonlarınızı bekliyorlar. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.